YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Berlinale 2022'den Altın Ayı ödülüyle dönen Alcarras'a dair görüşlerimi paylaşıyorum. Carla Simon, Katalonya'da yaşayan bir yönetmen ve Katalan bir sinemacı olarak kariyer inşa etmeye başladı. 2017'de 93 yazı vardı. 93 yazında aslında bir kızın, küçük bir kızın gözünden aslında oradaki AIDS'le gelen yas mevzusunun üzerine kurulu bir sosyal gerçekçi filme imza atmıştı. Ve 93 yaşında aslında 90'lardan bir portreleme vardı aslında. Yani o anlamda bir samimi bir yaklaşım vardı ve 98 dakikada kendine özgü bir dili olan bir filmdi aslında ama sosyal gerçekçi bir yaklaşım olduğu için de hani o kadar sinemasal açıdan heyecanlandırmamıştı. Burada bıraktığı yerden devam ediyor Alcarras. Alcarras da zaten Katalonya'da bir yer, bir kırsal bölge ve oradaki kırsaldaki bir ailenin hikayesi burada anlatılıyor. Ve bir şeftali bahçesini korumak üzerine kendi planlarını yapan güneş panellerine karşı bir ailenin yaşadığı burada çıkışsızlığı ele alan bir film. Ya o filmde de aslında yani 93 yazında da yönetmen 1.66 bir formatında bir yaklaşımda bulunarak bir sinematografik yaklaşımda aslında işin böyle hani daha gerçekçi boyutunda bir şeyler anlatmaya çalıştığını göstermişti. Burada da yine var aynı yaklaşım. Ama sadece oraya göre kurgucu aynı kalmış. Anna Paf. Ama görüntü yönetmeni Daniela Cajias değişmiş. Ve bunun ötesinde burada bir aile öyküsü akıyor ve büyük oranda da aslında yönetmenin yaklaşımı belli bir tutarlılık içinde karşımıza çıkıyor. Aslında orada ilk filmde 90'lardan bir portreleme vardı. Burada yani zamansız aslında bir hani bütün zamanlarda aslında böylesi bir güneş paneline karşı yaşanan kapitalizm eleştirisi, kapitalizm problemi devreye giriyor. Onun anlatılması çabası var ve bir çeşit de aslında yani taşra hayatının şehir hayatına karşı gelmesi mevzusuna dair yani sinemada gördüğümüz yüzlerce filmden bir yenisi. Ve özellikle de yani Katalonya sinemasından özellikle yani Albert Serra gibi dahi, dahi bir yönetmen çıkmıştı 15 sene önce. Yani zaten Historia de la Meva Mort gibi bir başyapıta imza atmıştı. Bigas Luna zamanında Katalan sinemasından çok sağlam filmler yapardı. Ventura Pons yapardı. İşte özellikle yani böylesi Katalan sinemasında da çok böyle önemli isimler var ve Isabel Coixet özellikle İspanyol damarlı olsa da daha dünyaya transfer oldu. Onun da Katalan otör olarak anıldığını biliyoruz, feminist otör olarak. Bu anlamda da burada yani çok heyecanlandıran bir film izlemiyoruz. Yani daha ziyade böyle Alcarras'ın yöresel görüntülerini, kırsal güzelliklerini ortaya koyan bir film olmuş film. Öyle bir yaklaşım var ve daha ziyade de biraz yani Katalonya'nın, Carla Simon Katalonya'nın Alice Rohrwacher'ı olmak için çabalıyor. Ve Alice Rohrwacher hayranları içinde bana göre fazlasıyla malzeme barındırıyor ve bunun ötesinde de aslında yani hem Alice Rohrwacher hem de burada özellikle işte şeye de Julie Delpy'ye de atıfta bulunuyor ve Julie Delpy'nin Skylab'ını da akla getiriyor. Yani filmin özellikle yapısal olarak Julie Delpy'nin Gökten Bir Uydu Düştüsüyle Alice Rohrwacher'ın mucizelerini bir araya getirdiği söylenebilir ve Amerikan sinemasında da muhtemelen sinemadan ziyade taşra manzaralarını göstererek böyle yabancı atmosfer mağduru yapan sinema severleri Debra Granik'in sineması akla geliyor. Yani şeyin özellikle Carla Simon'un bir samimiyeti, bir duygusu, bir gerçekçiliği var. Kapitalizme karşı bir şeyler söylemek istiyor ve belli bir zamanı ışınlanma, zamansız bir atmosferde bunu yapıyor ama
Brezilya'dan çıkan ve Lorca tadında bir büyülü gerçekçi büyüme hikayesi sunan başarılı Şeker Portakalı yapıtı 2012 tarihinde onun düzeyinde olma şansına erişemiyor. Jose Mauro de Vasconcelos uyarlamasıydı Marcos Bernstein'in. Onun seviyesine ulaşma şansına erişemiyor. Aksine Katalonya'da bir turistik geziyle şey arasında bir zaman yolculuğu arasında alegorik bir kapitalizm karşıtı zaman yolculuğu arasında gidip geliyor.
Benim Alcarras'a puanım 10 üzerinden 4.9. Sizin Alcarras'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.